Merhaba arkadaşlar. Bence kesinlikle kaçırmamanız gereken bu kampanyaya katılmanız lazım. 250 TL yatırıyorsunuz ve ardından 250 TL kazanıyorsunuz. Peki nasıl kazanacaksınız? Ben bunu videoda en detayına kadar anlatacağım. Şimdi ilk önce OKX'e kaydolmanız lazım. Ben videonun açıklama ve yorumlar kısmına OKX'in linkini, davet linkini koyarım. Davet linkinden kaydolursanız çok sevinirim. Ha bu arada OKX'in tabii ki de davet kampanyası da var. Arkadaş başı 50 TL veriyor. Hazır davet kodumunu girerseniz çok mutlu olurum yani. Kaydolduktan sonra KYC yapmanız lazım. Peki KYC'de ne isteniyor? Kimlik kartının ön ve arka tarafının fotoğrafını çekiyorsunuz. Yapay zeka tarafından algılanıyor zaten. Bir de biyometrik olarak yüzünüzün doğrulamasını istiyor uygulama. Bunu da yaptıktan sonra son adım kalıyor KYC için. O da para yatırmanız. Ben 250 TL yatırdım Ziraat Bankası'ndan. Şimdi yatırdım. Bakalım ne zaman gelecek. Şöyle göstereyim, geldi zaten. Hani videoyu pek de durdurmadım. Peki ne yapacağız? Kolay al sat kısmına da tıklayabilirsiniz. Tıkladık. Ethereum'u seçelim mesela. Buradan kolay al kısmına tıklıyoruz. 250 TL yazıyoruz. Devam. Evet. Bekleyelim. Evet, ana sayfaya dönüyoruz. Ethereum'a tekrardan tıklıyoruz. Kolay sat kısmına tıklıyoruz. Şöyle yapabilirsiniz. %100 kısmına tıklayacaksınız. Devam et diyoruz. Evet, tekrardan Ethereum sat diyoruz. Ana sayfaya geliyoruz. Peki ne yapacağız? Şimdi ana sayfaya gelelim. Burada gördüğünüz gibi hediye kısmı geldi. Ödülü al kısmına tıklıyoruz. Kutumuzu da açalım. Bu kadar. Yani bu kadar kolay bir şekilde 502 TL 69 kuruşum oldu. Gördüğünüz gibi kazanabiliyorsunuz. Yatır kısmına tıklıyoruz. TR'ye yatır kısmına tıklıyoruz. Burada bankalar çıkıyor. Ben Ziraat Bankası'ndan yatırdım. Sizin bankanız eğer burada yoksa diğer bankalar kısmına tıklayacaksınız. Zaten FAST sistemi Türkiye'deki çoğu bankada olduğu için mesai saati vesaire fark etmeksizin OKX hesabınıza yatacaktır. Şimdi tabii ki de paramızı da çekeceğiz. Para hediye olarak USDT olarak geliyor. USDT'mizi satıyoruz.
Bunu da hatırlatayım yani. Evet. Şu an ana sayfaya gelelim. Bakiyemiz yaklaşık 500 TL. Çek kısmına tıklıyoruz. TR'ye çek kısmına tıklıyoruz. Burada banka hesabımız çıktı. Devam et kısmına tıklıyoruz. Tümünü kısmına ben tıkladım. Devam et diyoruz. Tekrardan IBAN numaram çıktı. Çek kısmına tıklıyoruz. Evet, yani bu kadar kolay bir şekilde ve bildirim de geldi. Arkadaşlar kampanyayı kaçırmayın derim. Yani kampanya sınırlı. Bence yani KYC yapıp para yatırıp kampanya böylece katılabiliyorsunuz. O kadar anlattık. Davet kodumda girerseniz çok mutlu olurum. İyi günler.